Konya'yı Antalya'ya bağlayan Seydişehir Akseki karayolunda gece saatlerinde başlayan kar yağışı etkili oldu. Akseki'nin Yarpuz Mahallesi'nden sonra Battı Çıktı mevkiinde başlayan kar yağışı yaklaşık 10 kilometrelik alanı beyaza bürüdü. 1825 metre rakımlı Alacabel mevkiinde kar kalınlığı yer yer 15 santimetreye kadar ulaşırken karayolları Alacabel ekipleri çok sayıda iş makinesiyle yolda biriken karı temizleme çalışması başlattı. Karayolları Alacabel ekipleri trafik akışında aksama yaşanmaması için yolda biriken karları temizledi. Ekipler yolda herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını ve yolun açık olduğunu bildirdi. Bölge trafik ve karayolları ekipleri yolu kullanacak olan sürücülerin zincirlerini yanlarında bulundurmalarını istedi.